Yiyin kediler, yiyin yiyin. Bak, Naturon marka bak. Yaş mama bak. Tahılsız. Sırf et. Bravo kediler, yiyin. Severek yiyorsunuz. Ben yaş mamacıyım biliyorsunuz. Kuru mamayı her, herkes veriyor. Yaş mama. Gerçi siz kuru mama da yiyorsunuz ya ama Whiskas mama. Kuru mama da Whiskas tercihim. Yaş mama da hepsi. İndirimli olan ne varsa kediler. Bravo. Aferin kediler. Bravo. Yiyin kediler, yiyin. Finansal özgürlüğümüzü de yakaladık. Bir aşamaya daha da arttırmanın son safhasına geldik. Ondan sonra iyice güzel videolar çekeceğiz kediler. Bu kış daha da iyi olacak. Bravo kediler. Hamile kaldın. Sen bir doğur da ondan sonra tam işi garantileyelim. Senin bakalım yavru bakamazsan veterinere baktırırız. Hmm. Kedi sayısı da önemli. Ondan sonrası kolay. Ha gayret kediler.